Pero Antic ile birlikteyiz. Bu Fenerbahçe'deki ilk Euroleague şampiyonluğu ama daha önce de tecrübesi vardı. Bu şampiyonluk için neler söyleyecek?
Your first Euroleague championship in Fenerbahçe, but you are experienced player in Euroleague and you won this title before. What would you like to say about this?
I'm happy, I'm proud of this team. We have a very difficult season, and at the end we came up with a trophy. We was angry from last year. I'll let you transfer and translate now.
<laughs> Thank you. Geçen yıldan biraz kızgındık ama bu kupayı kazandığımız için çok mutluyuz. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
We was angry from last year, we was angry for ourselves. We was working hard this year, and we are happy that we brought it here. Fenerbahçe deserve this.
Geçen yıldan çok çalıştık, çok idman yaptık. O yüzden de bu şampiyonluğu kazandığımızı düşünüyorum.
Peki Olympiakos maçında bir dakikada oyuna girdi, oyunun kaderini değiştirdi diyenler de var. Onun için neler söyleyecek? Özellikle attığı üçlük.
You played against with Olympiakos and in a 1 minute you changed the destiny of the match. What would you like to say about?
Nothing. It's a moment. These guys play semi-final, incredible. I didn't play. Final, they started the game good, so it's easy for the players from the bench to come and to support them.
Real Madrid maçında bildiğiniz üzere oynamadım ama bu maçta oynarken biliyordum ki çok iyi oynuyordu takım arkadaşlarım ve onlar bench'ten böyle bir takıma oyuncusu olduğumda bench'ten gelmek benim için çok daha kolay oldu. O yüzden de daha rahat bir maç çıkardığımı söyleyebilirim.
Evet.
Sezon başında <laughs> bütün oyuncular yarım kalan bir işimiz var dedi. O işi tamamladılar. Obradoviç de maçtan sonra seneye bu takımı Belgrad'da görmek istiyorum dedi. Onun için neler söyleyecek?
Beginning of the season, especially Jan Vesely said we got unfinished business. Now you finished the business and you got the trophy.
We didn't finish.
And Obradovic said, "I want to see this team next year in Belgrade, in my hometown."
Exactly, we didn't finish the business. We started the business now. So we have to grow the business.
Biz şu an daha işi bitirdik diyemeyiz. Obradovic'in de dediği gibi bu işi büyütmemiz lazım.
An organization like Fenerbahçe and these fans deserve more trophies.
O böyle Fenerbahçe gibi bir organizasyon daha çok kupalar kazanmayı, daha çok başarılar yaşamayı hak ediyor.
Son soru, çok tecrübeli bir oyuncu. Şampiyonluğu kazanmak mı daha zor, korumak mı?
Last question, winning the title or defending the title, which one is the hardest?
Nothing is just to win. There is no hardest.
Sadece kazanmak zor. <laughs> En zoru.
Everything is hard. Wednesday game is hard also.
Çarşamba günkü maç da çok zor.